Ben sana bekle geliyorum demedim mi? Kadına silah mı patlatılır lan?
Abi biz sıkmasaydık o bize sıkacaktı.
Bıraksaydın patlatsalardı lan. Bizim anamız, bacımız rahat rahat geziyor. Kimse silah patlattı mı?
Amına kodum seni. Abi. Senin amına koyayım. Abisinin amına koyayım lan. Abilik mi kaldı? Böyle mi öğrettik lan biz size? Amına soktumun topu.
Hangi elinle sıktın lan?
Abi.
He? Hangi elinle sıktın?
Abi. Abi.
Allah! Amına kodumun götü.
Allah!
Alın götürün lan bunları. Alın götürün. Yürü lan. Memleket terk edin lan.
Topları sizi ya.
Şuna bak abi ya. El kadardı Sultan abi. Öznur'la beraber büyüdüler. Biz bu gece bacıma silah patlattık abi ya. Ama haber göndereceğim.
Anne, abim arıyor.
Onur.
Abicim.
Bacım. Anamı ver telefonu.
Al.
Oğlum. Onur. He oğlum.
Onur Sultan ölmüş. Onur Sultan'ı öldürmüş anam. Onur ölmüş, Onur kadın öldürmüş. Onur abim yapmadı. Onur kadın katili Sultan'ı öldürmüş. Onur Sultan'ı öldürmüş.
Dinle beni. Onur'la konuştum. Ana Allah şahit ben öldürmedim dedi. Ona vuranları oğlu sıkıp göndermiş yanından. Benim oğlum kadın öldürmez.
Onur Sultan gitti ama. Anam
Sultan gitti. Yavrum benim oğlumu kadın öldürmez.